Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar buluşma yaptım. 3 kişi geldi.
Aga be.
Aga be. Ama daha buluşmanın tam saati gelmedi. 2 dakika daha var. T Nisa diye birisi geldi.
The Nisa.
Di Nisa diye.
The.
Onu çok sevdim. Takipçimmiş. Onunla belki isterse videolar çekebiliriz. Arkadaşlar birisi Ahmet zaten. Yanımda Ahmet var. Bir yandan da saatten de Zeynep'le konuşuyorum.
Merhaba.
Evet, bakalım bekleyelim buluşma saatinde neler olacak. Siz de buluşmaya gelmek istiyorsanız pazartesi günü, yok pazartesi değil, haftaya cumartesi saat 16.00'da bir buluşma daha olacak.
Hayır.
O zaman siz de gelebilirsiniz.
Hayır.
Şimdi bakalım başka neler gelecek. Şimdi buluşma var, gel yazdım.
Kaydediyorum diyor, çok sevindim.
Sadık Dost takas isteği attı. Hediye isteyecek büyük ihtimalle. Sadık Dost takas isteği attıysa hediye almayı severim der. <gasps> Ya.
Aha, o sana veriyor.
Ya arkadaşlar yiyeceğim ben sizleri.
Ben de yiyecektim.
Ama şimdi yani yaygın koyarsak olmaz.
<laughs> Yiyecek.
O yüzden ona bir tane efsane hediye ederim. Dinozor ederim.
O sana hediye etmeyecek mi? Aa, yaygın istiyor, dur dur. Ya Melek, hediye dediğin dinozor mu ya?
Ya
<laughs> Saçım siyah.
saçım siyah.
Bence onun verdiği şey daha değerli. Ben de hediye vereceğim. Ben de hediye vereceğim. Çok sevdim onu.
Teşekkürler. Arkadaşlar madem bana hediye verdi hemen onu yanımıza bir alalım değil mi Ahmet? Ve ben gerçekten bu dijital keti binek verdi ya.
Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben de bugün buluşma yaptım.
Benimki niye kabul etmiyor?
Melek de bugün buluşma yapıyor ama gelemeyenler hiç üzülmesin.
Mesinler. Dediğim gibi cumartesi günü YT Gadaka Ahmet 60, YT Gadaka 61, Lig Yagami, yani Zeynep, Ahmet, ben üçümüz bir buluşma yapacağız.
61 mi var? Aa, doğru, 61 var.
Ve aynı anda yapacağız.
Arkadaşlar ve lütfen beni tanıyın. Kimse beni tanımıyor.
Lütfen Ahmet'i aptal balık olarak tanıyın. Ahmet ismini değiştirdi.
Arkadaşlar gelemeyenler gerçekten üzülmesin.
Mesinler. Onlar gelemeyenler adlarını, isimlerini bana yazsınlar. Ben onlar için özel bir buluşma ayarlayacağım. Ayarlamaya çalışacağım.
Evet. <laughs>
Bunun ismini de T Nisam koyacağım.
The Nisa.
Hemen ismini koyalım.
Siz bizim küçük civciklerimizsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Cik cik. Benim de küçük eşeklerimsiniz.
Ne?
Yani ben en çok eşeği sevdiğim için.
Hayır Melek, sen eşeği sevmiyorsun.
Aslında kar baykuşu. Kar baykuşu.
Kar baykuşunu seviyorsun.
Binin abi gidiyoruz.
Nisan.
<laughs> Bin abi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Nasıl öğrendin?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Koydum. Nisan. Bana hediye ettiğiniz petlerin isimlerini, mesela Ahmet bana hediye etse YT Gadega 61 M koyacağım.
Arkadaşlar ben de öyle yapıyorum bu arada. Bana hediye edenleri ya ben yiyeyim mi sizi ya? Valla.
Ya kedosum koydu o da.
Ya.
Evet. Başka kimler gelecek acaba?
Abi kimse beni sevmiyor.
<laughs>
<laughs> Benim hiçbir şeyimi kabul etmiyorlar.
Arkadaşlar izin verirseniz yiyebilir miyim sizi?
Arkadaşlar ben sizi yiyeceğim. Net yani.
Hayır ya, ben yiyeceğim.
Yememek şey değil. Sen kendi takipçilerini ye. Benimkilerden uzak dur.
Arkadaşlar ve eğer istiyorsanız kulübümüze gelebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kulübümüz Canım Türkiye'm değil.
Değil.
Tabii ki de kendi takipçilerimi yiyeceğim.
Birazdan PUBG oynayabiliriz.
Evet, ismi?
Çünkü onlar benim küçücük kurabiyeciklerim.
Kasap Spor. Hepsi büyük, hepsi büyük.
Küçücük, küçücük.
Siz benim kar baykuşumsunuz.
Kasap Spor. Evet arkadaşlar, kulübümüzün adı Kasap Spor.
Kasap Spor.
İsterseniz gelebilirsiniz.
Ahmet koymuş.
Evet. İstek gönder bakayım. Nereden gelecek ki bu şimdi istek? Hop.
Küçük kurabiyelerim.
Ben kendi şeyimi, ben kendi kulübümü
Aynen, sen kendi kulübünü kur.
kuracağım.
Şifre de koyma. Adını Kasap Spor koy.
Koymayacağım. Hayır.
Kutsal Kasap Spor.
Video başladı mı?
Çoktan. Simge olarak
Tavuk!
Arkadaşlar siz şey
hayır.
Tavuk!
diyebilirsiniz, neden böyle tavuk diyorlar, neden böyle kayboldu?
Hayır, çiçek koydu.
Çünkü beni temsil eden tavuk arkadaşlar, Meleği temsil eden kayboldu.
Adını ne koyacaksın? Hayır Melek, hayır ya. Ben gelmem o zaman.
Gelme.
Abi ben Kasap Spor.
Kar baykuşlarım.
Kasap Spor abi.
Kar baykuş. Şuraya araya şey koyalım. Koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz. Kar baykuş
Ayı. Ayı koydum, ayı.
Baykus la
Sadece takipçileri alacağım.
Arkadaşlar bana boğa hediye ettiler.
larım
Kaslı ekmek, binek hediye ettiler. Bir sürü tırtıl falan.
im Kay.
Çok seviyorum sizi.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kulüp ismi bu. Zeynep bir kulüp oluşturursa büyük ihtimalle adım kadar eminim ki simgesini tavuk yapar.
Ben tavuk yapmadım.
<laughs> Ya nereden bildin ya?
Ayı yaptım. Ayı. Ayı yaptım ben.
Aa!
Ayım.
Çocuk nerede?
Ben ayı yaptım.
T Nisan nerede?
The Nisa.
T Nisan.
The.
<gasps> Ya oyundan çıktı.
Aa.
Kalp. Ah be. Neyse arkadaşlar, biz de Zeynep'in evine gidelim. Ay, Meryem diye birisinin evi.
Bak benim evime gelin. Benim evim çok güzel.
Hayır, Meryem'in evinde arkadaşlar şey var. Parti, pijama partisi. İnek kıyafetlerini giyin.
Ne kıyafetlerimi giyeyim?
Benim inek kıyafeti mi var? Dur ben de inek kıyafeti yapacağım.
What? Ben giyindim.
Satılıyor mu? Böyle satılıyor mu burada?
Ben giyindim.
İnek kıyafeti giymeyenler giremez.
Giydim bile.
Nereden satılıyor ya?
Bak bu.
Nereden aldın? Ya bütün şeylerini mi almam gerek?
Alınmıyor. Hayır, alınmıyor. Ödül amaçlı geliyordu bir önceki güncellemede.
Şu an alabiliyor muyum?
Hayır. Bu arada arkadaşlar şunu ben RP'lerde fakir olarak kullanıyorum. Takmayın kafaya.
<laughs>
Dinisam. Canım.
Aa, ben giremeyeceğim partiye ya. Şaka gibi.
Sana başka bir şey giyeyim pijama olarak. Meryem miydi?
Benim pijamam yok.
Aynen. Hello Kitty'li eve.
Hello Kitty'li evi.
Arkadaşlar benim evime gelin. Benim evim çok güzel.
Hayır, Meryem'in evinde parti var. Pijama partisi.
Benim evime baksana. Benim evime baksana. Nerede benim evim?
Orada.
<laughs> Senin evinin önünde hemen.
Dışı bile kötü. Aynen bulduk arkadaşlar kızın evini. Hemen.
Hepimiz ağlıyoruz çünkü korkunç bir film açtılar.
Nerede?
Geldik. Arkadaşlar aslında bu buluşma olmadı ya çok.
Taşımış.
Meryem'in evini beğendim.
Arkadaşlar çok buluşma olmadı ya. Kimse gelmedi.
Soyunma odası nerede?
Orada giyin işte. Hemen şuradan üzgün emojisi atalım.
Tamam ben burada yapıyorum. Sakın mutfağa gelmeyin. Ay tuvalete.
Hadi arkadaşlar tuvalete gidelim.
Kanka ben de bu.
Ben de ben de ben de ben.
Tuvalette miydin?
Evet.
Dilek diye birisi. Tuvalette yok. Ha, buradasın. Aa, Ahmet ifşa, Ahmet ifşa, Ahmet ifşa.
Bu mu giysem? <gasps> Bende de var. Üstünde burada mı acaba?
Üstü böyle ya. Tulum ya.
Yukarısı.
Yukarısı aslında böyle de gelebilirsin yani.
Kulaklık, kulaklık. Şapkada mı? Kulaklıkta mı? Gözlükte mi? Ya yok mu acaba bende?
Şunlardan giyin.
Aa, ayağım oldu. Dur ya, belki gözlüktedir.
Kanka sen beni arasana.
Gözlükte değilmiş.
Arkadaşlar herkes gittiği için ben de harika dost yuvası aldım.
Ben bunu vereyim.
Harika dost. Ben şimdi arkadaşlar reklam izleyeceğim ve harika dost yuvası açacağım.
Yok be, antrenmana gideceğim.
Evet arkadaşlar, açıyoruz.
Hadi ben hazırlanayım.
Arkadaşlar bu çıktı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, hoş kalın.